Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda daha önce işlediğim bir konuyu tekrar işlemek istiyorum. Enerji nasıl hissedilir? Enerji nasıl gönderilir? Enerjiyle kendimizi nasıl iyileştirebiliriz? Daha önce bu konuyla ilgili yaptığım videoyu kanala yeni başladığım zamanlarda başkalarına nasıl enerji gönderilir başlığı altında yapmıştım. Fakat o video birazcık uzunca bir video olmuştu. Bugün hepsinin üstünden birazcık daha kısa kısa geçeceğiz ve bir de üstüne o videoda olmayan kendimizi enerjiyle nasıl iyileştirebiliriz konusunu hemen hızlıca işlemek istiyorum arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olur. Özellikle yakınlarınızın daha sağlıklı olabilmesine ve kendinizde yaşadığınız bazı sağlık problemlerinin de giderilebilmesinde size yol gösterici olacağına eminim. Ve videoya başlamadan önce lütfen şunu unutmayın. Hepimiz enerjiden ibaretiz ve hepimiz bu videoda anlattıklarımı yapabilme kapasitesine sahibiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Daha da fazla lafı uzatmadan bugün derin nefes yapmayalım ki bir an evvel konumuza girelim. Zaten derin nefesin artık önemini hepimiz biliyoruz. Şükretmenin önemini hepimiz biliyoruz. O yüzden doğruca videomuza devam edelim. Şimdi öncelikle enerjiyi hissedebilmek adına iki tane elimizi avuç içleri birbirine yapıştırdık ve hızlıca birbirine sürtüyoruz. Şöyle on saniye kadar, on beş saniye kadar ellerimizi birbirine sürttükten sonra bir elimin baş parmağıyla diğer elimin avuç içinin tam ortasındaki minik çakrayı uyarmak, aktive etmek, harekete geçirmek için birazcık şöyle oraya baskı uyguluyorum. Daha sonra diğer elimin tam ortasına baş parmağımla yine aynı şekilde aynı baskıyı uyguladım. Şimdi iki elimi avuç içi birbirine bakacak şekilde hafif şöyle parmak uçları da birbirine bakacak şekilde, yani yaklaştıkça bir küre, bir top, bir enerji topu, bir enerji küresi hissedebileceğim şekilde birbirine yavaş yavaş yaklaştırırken ben yaklaşık şu mesafelerde iki elim arasında bir gücü hissetmeye başladım, bir enerji hissetmeye başladım. Eğer hissetmediyseniz henüz ellerinizi birazcık daha yaklaştırın. Çok yavaşça yaklaştırın. Sanki elleriniz birbirinizi itiyormuş gibi bir his olacak. Ya da iki elinizin arasında tarif edemediğiniz bir yoğunluk hissediyor olabilirsiniz. Şimdi o noktaya geldiğiniz zaman, eğer bu arada şu anda hissetmiyorsanız merak etmeyin. Tekrar avuç içlerinizi birbirine sürtün. Tekrar avuç içinizin ortasındaki çakraları aktive edin, harekete geçirin ve bir daha deneyin. Mutlaka üçüncü kerede, beşinci kerede en kötü ihtimalle hissedeceksiniz. Şimdi bu enerjiyi, bu yoğunluğu hissettikten sonra yavaş yavaş o kürenin dış çeperini hissedebilmek için, hissedebilmek için özür dilerim. Şöyle o kürenin dış yüzeyinde ellerimi oynatıyorum. Bu arada ellerin arasındaki mesafeyi mümkün olduğu kadar aynı tutuyorum ki oradaki yoğunluğu kaybetmeyeyim. Bütün dikkatim orada.
Şimdi küreyi iyice hissedebilmek için birazcık nefesime yoğunlaşacağım ve derin bir nefes alıyorum. Ve veriyorum. Tekrar bir derin nefes ve veriyorum. Derin nefeslerle birlikte zihnimizi birazcık devre dışı bırakınca hislerimiz birazcık daha kuvvetleniyor. Şimdi yavaşça ellerimi uzaklaştırdım. Çok yavaş. Ondan sonra tekrar birbirine yaklaştırıyorum ve bu sefer daha uzak bir mesafede o gücü hissedebiliyorum. Şimdi enerji küresi büyüdü. Bu hissettiğimiz arkadaşlar enerjinin ta kendisi. Hep böyle soyut olarak bahsettiğimiz enerjiyi somut olarak bu şekilde hissedebiliriz. Birazcık daha açtım. Çok uzaklaştırmadan tekrar birbirine yaklaştırırken hemen ellerim arasındaki itme gücünü hissedebiliyorum. Yoğunluğu hissedebiliyorum. Yine enerji küremin dış çeperini iyice hissediyorum. Süper. Ve tekrar birazcık daha büyüttük. Kapatırken yine hissettik. İyice büyüdü. Biraz daha. Az önce nerede başlamıştık enerji küresini hissetmeye ve şu anda neredeyiz? Eğer bu mesafede artık hissedemiyorsanız hiç sorun yok. Tekrar başa dönün. Ellerinizi birbirine sürtüp avuç içindeki çakrayı uyardıktan sonra adım adım tekrar en küçük mesafeden yavaş yavaş mesafeyi büyütmeye çalışın. Birazcık daha açtım. Tekrar kapatıyorum. Ve şimdi kocaman bir, artık neredeyse basketbol topu büyüklüğünde bir enerji küresi var elimde. Şimdi bu enerji küresini ne yapacağız? Bu enerji küresi bizim enerjiyi hissetmemize yardımcı oldu. Bizim için enerji kavramını birazcık soyutlaştırdı. Peki başka bir kullanım alanı var mı? İşte bu enerji küresiyle kendimizi de iyileştirebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki benim başım ağrıyor. İlaç almak istemiyorum ve bu baş ağrısının bir an evvel geçmesini istiyorum. İşte elimde böyle bir mekanizma var, böyle bir araç var bu baş ağrısını şifalandırabilmek için. Şimdi birazcık daha uzaklaştırdım, tekrar kapattım. Enerji küresini yavaş yavaş yoğunluğu hissetmeye devam ederek ağrımın olduğu bölgeye doğru götürüyorum. Ama eğer arada enerji küresini taşırken hissi kaybederseniz hafiften ellerinizi yaklaştırıp tekrar o hissi yakalamaya çalışın. Hissi koruyarak devam ediyorum. Yavaşça getirdim enerji küresini.
Kafama. Şu anda ağrımın olduğu bölge enerji küresinin içinde. Ve iki elim arasındaki bu pozitif enerji alanı şu anda baş ağrımı hissettiğim yerde duruyor. Şimdi bu enerji küresini oraya bırakıyorum. Bunun için ellerimizi hızlıca, çok acayip hızlıca değil ama çabuk bir şekilde oradan çekeceğiz. Ve enerji küresini orada bırakmaya niyet edeceğiz. Zaten bunu bunun için yapıyorum dediğimiz zaman niyetimiz oraya ulaşmış oluyor. O yüzden şimdi ellerimi çekiyorum ve enerji küresini hala orada hissedebiliyorum. Eğer hissedemiyorsanız hiç sorun yok. Başa dönün, tekrar küreyi oluşturun, küreyi büyütün ve tekrar başınıza doğru götürün. Bunu tabii ki başka bir yer için de yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki dizinizde bir ağrı var. Alın küreyi büyütün, dizinizin etrafına koyun, oraya yerleştirin ve ondan sonra ellerinizi çekin. Orada enerji çalışmaya devam etsin. Şu anda ben sizinle konuşurken baş ağrım olmamasına rağmen buradaki enerji akışını, enerji yoğunluğunu hissetmeye devam ediyorum. Enerji küresini oraya koyduğum andan beri orada karıncalanmalar ve enerji yoğunluğu net bir şekilde hissedebiliyor. Bu bir yöntem. Kendimizi enerjiyle iyileştirebilmek için. Bir diğer yönteme geçmeden önce öncelikle enerjiyi başkasına nasıl gönderebiliriz ondan bahsedelim. Şimdi enerjinin nasıl bir şey olduğunu hissettikten sonra artık işimiz birazcık daha kolay. Hangi elimizi kullanıyorsak, baskın elimiz hangisi ise, solsa sol, sağsa sağ. Benim için sol el. Enerjiyi sol elle yollayacağız. Sağ elimizde de avuç içimizi yukarıya bakacak şekilde tutup tıpkı bir çanak anten gibi düşünebilirsiniz. Uydudan gelen yayını alan bir çanak anten gibi. Etrafta bulunan pranayı, yaşam enerjisini, çiğ, ne demek isterseniz artık adına, hangi isimle adlandırmak istiyorsanız hiç fark etmez. Yaşam enerjisini avuç içimizde normalde kullanmadığımız, baskın olmayan elimizle kendimize çekiyoruz. Bu yaşam enerjisi gelip buradan bizim içimizden geçip diğer elimizden, avuç içimizden göndermek istediğimiz kişiye doğru gidecek. Yani bununla alıyorum ve bununla da enerjiyi gönderiyorum. Şimdi ben bu videoyu ilk kez yaptığım zaman bu tekniği sağlığı yerinde olmayan ve şifa bulmasını istediğimiz birisi için anlatmıştım. Ama bununla ilgili farklı farklı kullanım alanları denendiğini daha sonraki gelen yorumlardan okudum. Yine söylüyorum, ben bunu birisinin sağlığına katkıda bulunabilmek için kullanıyorum. Başka bir şey için kullanmadım. Ama tabii ki denemesi bedava. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Sonuçta her şey enerjiden ibaret. Şimdi sağ elimle enerjiyi buradan çektiğimi hayal ediyorum. Eğer isterseniz yine başlamadan önce avuç içlerinizi birbirine sürtüp yine avuç içindeki çakraları uyarabiliriz, harekete geçirebiliriz ve buradan enerjinin elime geldiğini hissediyorum. Eğer hissedemiyorsam gözümü kapatıp dikkatimi oraya verip birkaç tane derin nefes kullanabilirim. Süper. Nefesle birlikte zihin hafif devre dışı kalınca zihnin getirdiği negatiflik ortadan kalkıyor. Dolayısıyla yaşam enerjisi gibi pozitif bir enerjinin akışını daha rahat hissedebiliyoruz. Şimdi ben bu elimle enerjiyi çekerken diğer elime de göndermek istediğim kişiyi kafamda hayal ederek enerjinin avuç içimden çıkıp ona doğru gittiğini hayal ediyorum. Bu kişinin nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Evrendeki herhangi bir yerde olabilir, başka bir gezegende bile olabilir. Çünkü enerji boyutunda hiçbir şekilde mesafe diye bir kavram yok arkadaşlar. Dolayısıyla kimi düşünürsem düşüneyim, nerede olursa olsun, isterse uçakta olsun, isterse evinde yatıyor olsun, enerjiyi ona aktarabiliyorum. Şimdi buradaki çok önemli nokta şu. Bu enerji benim filtremden geçip benden çıktığı için benim filtremin temiz olması gerekiyor. Yani benim enerji alanım ne kadar temizse bu enerji o kadar seyrelmeden karşı tarafa gider. Dolayısıyla eğer ben kendimi kötü hissediyorsam, yorgunsam, hastaysam, özellikle hastaysam hiçbir şekilde bunu yapmamalıyım. Çünkü bende olan enerjiyi de karşı tarafa aktarma ihtimalim var. Dolayısıyla bunun işe yaramasını ve karşı tarafa faydalı olmasını istiyorsanız mutlaka ve mutlaka kendi enerji alanınızın temiz olması lazım. Mümkün olduğu kadar daha pozitif düşüncelerde, yüksek frekanslarda olduğunuz zaman bunu yapmaya çalışın. İkinci önemli nokta. Enerjiyi gönderirken gönderdiğim kişiyi düşünüyorum. Fakat gönderdiğim kişiyi hiçbir zaman kafamda hasta, iyileşmeye ihtiyaç duyan birisi olarak resmetmemeliyim. Karşı tarafı nasıl olmasını istiyorsam kafamda öyle resmetmeliyim. İyileşmiş, sağlığına kavuşmuş bir şekilde. Enerji söz konusu olduğu zaman arkadaşlar enerjimizi her zaman bir adım önde götürmemiz lazım. Eğer şu anki o kişinin var olan sağlıksızlık durumuna odaklanırsak o zaman enerjimiz çok da temiz bir enerji olmaz. Ama onun iyileşmiş halinin enerjisini yollarsak o zaman daha fazla katkıda bulunabiliriz. Gözlerimi kapattım. Genellikle bu iyi bir fikir. Bu arada tabii uzaktaki birisine göndermekten bahsediyorum. Eğer karşınızda duruyorsa o kişi, o kişinin ağrısı, problemi neredeyse oraya elinizi şöyle on on beş santimetre yaklaştırıp Baktı, e, enerjiyi gönderdiğiniz yere bakarak, oraya konsantre olarak enerjinin aktığını hissederek yine enerjiyi aynı şekilde yollayabilirsiniz. Yolladık diyelim ki, ondan sonra işimiz bittiği zaman şöyle saat yönünde orayı mühürlüyoruz. Yolladığımız enerji orada kalsın diye orayı mühürledikten sonra üç kere kes, kes, kes deyip önümüzden, öndeki çakralarımızın üzerinden kes, kes, kes diye geçirdik ve bir kere de dalağımızın üzerinden buradan bir kes hareketi daha yapıyoruz ve ondan sonra artık tamamız. Çünkü bu kesmeyi yapmazsak, mühürlemeyi yapmazsak o zaman bir mühürleme yapmadığımız zaman enerji oradan tekrar çıkabilir. Kes, kes, kesi yapmazsak o zaman da kişiyle aramızdaki enerji bağlantıları devam ettiği için ondaki olumsuz enerji bana da geri dönebilir. Dolayısıyla burası önemli. Bitirdiğimiz zaman önce mühürlüyoruz. Ondan sonra da üç kere kes, kes, kes. Önden bir kere de dalağın üzerinden kes diyoruz ve gidip ellerimizi sabunlu suyla güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Mutlaka çok önemli, o elimizde kalmış olabilecek olumsuz enerjinin gidebilmesi için. Şimdi bu şekilde başkalarına gönderdik. Bunu aynı şekilde kendimiz için de kullanabiliriz. Diyelim ki yine başım ağrıyor diyelim. Bir elimle enerjiyi kendime çekip bir elimle tekrar buradan verebilirim. Şimdi diyebilirsiniz ki Efe, zaten enerjiyi kendime çekiyorum, kendime tekrar vereceğim. Bu eli tutmadan düşünerek enerjiyi direkt oraya çekemez miyim? Kesinlikle çekebiliriz. Ama bu daha yüksek bir imgeleme gücü gerektiriyor. Eğer onda zorlanıyorsanız kişisel deneyimimden söyleyeyim. Kendi elinizi bu şekilde buraya getirdiğiniz zaman çok daha etkili ve çok daha kolay oluyor. Dolayısıyla yine kullanmadığımız elimize, dominant baskın olmayan elimize enerjiyi aldık. Diğer elimizle de ağrıyan bölgeye tuttuk. Zaten ağrıyan bölgeye tuttuğunuz zaman hemen orada bir hareketlenme, bir ısınma, bir yoğunluk, bir şeyler, bir karıncalanma belki de hissedeceksiniz. Bu da oradaki enerjinin harekete geçtiğini gösteriyor. Enerji harekete geçiyorsa iyileşme başlamış demektir arkadaşlar. Sahip olduğunuz problem neyse o problemin ne kadar süredir sizde var olduğuna bağlı olmak üzere ve başka o problemin oraya yerleşmesine sebep olan inançlarınızın ne kadar kuvvetli olduğuna bağlı olarak iyileşme süreniz değişecektir. Bazen beş dakika içinde otuz saniye içerisinde hiçbir şeyiniz kalmaz ya da karşı tarafın aynı şekilde, ama bazen de günlerce uğraşırsınız. Günler sonunda, haftalar sonunda anca geçer, bazen de geçmez. Çünkü bazen onu oraya koyan inancımız vermeye çalıştığımız enerjiden daha baskın çıkar, daha kuvvetli çıkar. O yüzden de zaten her gün meditasyon, daha çok olumluya odaklanma, enerji alanımızı mümkün olduğu kadar pozitif enerjiyle doldurma, bu gibi şeylerin önüne geçmek için çok ama çok önemli arkadaşlar. İşte bu şekilde Enerjiyi hissedebiliriz, enerjiyi başkalarına gönderebiliriz. Aynı şekilde enerjiyi kullanarak kendimizi de şifalandırabiliriz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Özellikle sevdikleriniz için de faydalı olur ve hepiniz sağlıklı günler geçirirsiniz. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.